Özel yetenek sonradan kazanılan bir şey değildir. Doğuştan gelen bir şeydir. Bu noktada özel yetenekli bireylerin biz ancak o potansiyelini ortaya koyabilecekleri koşulları sağlamaya çalışabiliriz ki yüzyıllardır, aslında çok uzun yıllardır hem uluslararası düzeyde hem de ulusal anlamda üstün yetenekli, özel yetenekli, doğuştan potansiyele sahip olan bu çocukları fark edebilmek ve onların potansiyellerini ortaya koyabilecekleri ortamları sağlayabilmek ve bundan hem ülkeler olarak ulusal anlamda hem de evrensel anlamda yararlanabilmek istiyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki özel yetenekli çocuklar, özel yetenekli bireyler uygun koşullar sağlandığı takdirde hem içinde bulundukları ülkeye hem de insanlığa evrensel olarak çok önemli katkılar yapabilecek. Influencerlık yapan, işte ürün tanıtımı yapan kişilere yaşamlarında şeyler yapıyorlar. İşte aynı bir oyuncu gibi, kast ajansları gibi onların yaşamında işte sansasyonel olaylar, etkileşimi artırabilecek yaşam biçimleri, bu tarz şeyler yapabiliyorlar. Bir kısmının kurgu olduğunu biliyoruz. Böyle şirketler var çünkü çok inanılmaz paralar kazanıldığı söyleniyor bunların üzerinden.